İstanbul'a gittik. Recep abi de İstanbullu Recep olarak geçer. Şimdi o statta bulamadık. Bir arkadaşım birisi dedi, ben biliyorum dedi. Adam neyse şeye bindi otobüse. Evine kadar bıraktırdı bizi. Abi şuradan direkt giderseniz de o stada varabilirsiniz diye. Recep abi de hadi abi sen İstanbul'u biliyordun. İstanbul'u Recep diyorlar sana. Ne oldu dedim. kırkıncı dakikanın kırk beşinci dakikada tribüne girdik. O dönemlerde Konya'mıza aşağı yukarı e, öbür gruplarla beraber sekiz yüz elli tane civarında bayrak asılmış. Tabii biz bayrakları yapıyoruz, işte şehir süslemeye yapıyoruz. Her tarafı yeşil beyaz bayraklarla donatmaya başladık. Güzel de gidiyoruz. Bir yarın bayrağını takacaktık. Gece oldu dedi ya gerek yok bugün şey yapmayalım, yarın sabah takarız. Ya dedi Recep abi. Recep abi bayrağı aldı geldi. Ya hadi hadi şunu takalım. Karşı tarafa ben çıktım direğe. O zaman bu vişler mişler ne gezer? Bu tarafa da Bayram çıktı. Üç kişiyiz zaten. Bayram güzel çıktı, tam bağlayacak. O arada ip düşer mi? Düştü. Ya siz niye böyle yaptınız falan filan derken Recep abi yukarıya doğru çıktı. Tam ipi bağlayacak. Ne oldu bilmiyorum. Hani orada bir hareket oldu. Elini bir havaya falan kaldırdı. O arada yüksek gelirim. Yani sanayi ceyranına elinin gelmesiyle direkt oradan direğe yere direğe çarparak yere düştü. Hemen oradan atladık geldik falan. Recep abi vefat etmiş. Oradan hastanede kaldı. Tabii ertesi günde e, deplasmanımız var. E, bir şeyler yapmamız lazım. İstanbul Caddesi'nde bir abimiz vardı. Onun tabela dükkanı vardı. otuz metre bezi hallettim, diktim. Gece saat üç buçukta bu kalp seni unutur mu RecepKum pankartını hazırladık. Aşağı yukarı bir on bine yakın bir taraftarımızla beraber yani gidiyoruz ama nasıl gittiğimizi bilmiyoruz yani. Hastanede tabii cenazeyi yıkıyoruz. Hoca dedi ki ya bunda dedi değişik bir şey var yani vücudunda. Çünkü bembeyazdı. Yani bir ceyrana çarpılmış ceset yani o şekilde olmaz. Ve kalbinin şurasında bembeyaz bir şey dedi. Bu insan dedi şehit dedi. Takım elbise alalım, hiç olmazsa güzel olsun gittiğimiz deplasmanlarda falan. Ben dedi beyaz giyeceğim. Abi lacivert giy, siyah giy olmaz dedi. Ben beyaz giyeceğim. Beyaz takım elbiseyi aldık ve bir kere giydi. Ki bunun kefeni olacakmış yani beyaz. Konya'da e, Hacı Veyiszade hocamız var. Ondan sonra Konya'da en büyük cenazesi olan bir abimiz.